Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sulu köfte tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için dört yüz gram kıyma, bir tane yumurta, dört yemek kaşığı ince bulgur, iki diş rendelenmiş sarımsak, tuzunu ekliyorum, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı un ekleyip yoğuralım. Köfte harcımız hazır. Cevizden biraz daha küçük parçalar koparıp yuvarlak köfteler hazırlayıp unladığımız bir tabak içerisine alalım. Tabağı sallayarak köfteleri una bulayalım. Tencereye bir tane ince ince doğranmış kuru soğan, üzerine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Soğanları biraz kavuralım. iki yemek kaşığı domates salçası ekledim. Biraz da salçaları kavuralım. iki tane patates kabuklarını soyup yıkadım, iri iri doğradım. Biraz daha patatesleri kavuralım. Patateslerin üzerine iki parmak geçecek kadar su ekledim. Tuzunu ekleyelim. Kaynamaya başladıktan sonra hazırladığımız köfteleri içine alalım. Yavaş yavaş köfteleri dağıtmadan karıştıralım. Kaynamaya başladı. Kapağını kapattım. Orta ateşte on beş dakika pişirdim. Kapağını açtım. Kapağı açık bir şekilde de on dakika daha pişirdim. Toplamda yirmi beş dakikada sulu köftemiz hazır oldu. Sulu köfte tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.